Merhabalar, ben Cem Kaya. Bu videoda sizlerle İngilizce seviyenizi geliştirecek B bir seviyesinde bir özel ders yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Özel ders. Hem de bedavaya. Seviyeniz ne olursa olsun bu dersten bir şeyler öğrenebileceksiniz. Okuma, dinleme, konuşma, gramer ve kelime çalışmaları yapacağız. Bu dersin ayrıntılı açıklaması ve çalışma dokümanı P D F halinde kanal üyelerine özel olarak hazırlanmıştır. İngilizcem Plus ve İngilizcem Double Plus üyelerine özel olarak ise bu videoda öğrendiklerinizi test etmek amaçlı online bir quiz mevcut. Videonun açıklamalar kısmında ve topluluk sekmesinde ayrıntıları görebilirsiniz. Bu videoda Zero, First ve Second Conditional'lar, yani koşul bildiren yapılarla hem gerçek hem de hayali durumları anlatmayı öğreneceğiz. Zaman kaybetmeden dersimize başlayalım. Öncelikle bir okuma ve dinleme yapacağız. Size metni okumak için süre vereceğim. Sonrasında ise metni beraber dinleyeceğiz. Okumak için daha fazla vakte ihtiyacınız varsa videoyu durdurabilirsiniz. Liam is always running late. He knows the rules. If you leave the house late, you miss the train. And yet, every morning he is in a rush. If he drinks coffee too fast, he gets the hiccups. Still, he never learns. Today was no different. He woke up late, spilled toothpaste on his shirt, and forgot his phone. If I get to the station in five minutes, I'll catch the train, he thought, he thought, running down the street like a madman. Of course, he missed it. Breathing heavily, he sat on a bench and stared at the empty tracks. If I lived closer to the station, I wouldn't have this problem every day, he muttered. And if I had a bike, I'd be on time for once. As he waited for the next train, Liam made a decision. He pulled out his phone and typed, "Used bikes near me." Why does Liam always miss the train? Because he leaves the house late. What happens if Liam drinks coffee too fast?
He gets the hiccups. What did Liam hope for while running to the station? He hoped to catch the train if he arrived in five minutes. What did Liam say about living closer to the station? He said he wouldn't have this problem if he lived closer. What decision did Liam make at the end of the story? He decided to look for a used bike. Gelin beraber bu metni analiz edelim. Liam, if you leave the house late, you miss the train diyor. Bu cümlede hangi yapı var? Zero conditional, genel geçer bir kural anlatıyor. Geç çıkarsan her zaman treni kaçırırsın. Bu her zaman için doğru olan bir şey. O yüzden de zaten genel geçer diyoruz. Daha sonra if I get to the station in five minutes, I'll catch the train diye düşünüyor. Burada hangi yapı kullanılmış? First conditional. Yani geleceğe yönelik gerçek bir olasılığı ifade ediyor bu yapı. Eğer istasyona beş dakikada varırsam treni yakalayabilirim. Bu treni yakalama işlemi gelecekte olacak. Sonrasında ise kendi kendine if I had a bike, I'd be on time for once diyor. Bu cümle neden farklı? Burada second conditional yapısı var. Yani şu anda gerçek olmayan hayali bir durumu anlatıyor. Bisikleti var mı şu anda Liam'ın? Yok. Ama olsaydı zamanında giderdi. Zero conditional. Genel gerçekler veya alışkanlıklar. If you don't sleep enough, you feel tired. Eğer yeterince uyumazsan yorgun hissedersin. Her iki tarafta da present simple yapısı kullanılır. Gerçek, bilimsel veya alışkanlık haline gelmiş durumları ifade ederiz bu yapıyla. If ile başlayan cümle başta veya sonda olabilir. Mesela if you touch fire, it burns ya da it burns if you touch fire. Cümle if ile başlıyorsa if'li cümle yapısından sonra virgül kullanılır. Cümle sondan başlıyorsa, yani if ortadaysa virgüle gerek yoktur. First conditional, yani gelecekte olma ihtimali yüksek gerçek olaylar. If she studies, she'll pass the test. Çalışırsa sınavı geçecek. If kısmında yine present simple, diğer kısımda ise will artı verb yapısı kullanılır. Bu yapı sayesinde olası ve mantıklı gelecek durumları anlatılır. Will dışında can, may, might gibi başka modal verb'ler de kullanılabilir. Mesela if it rains, we might stay home. If you work hard, you can achieve your goals.
Second conditional. Şu anda gerçek olmayan ya da hayali durumlar. If I were a bird, I would fly everywhere. Bir kuş olsaydım her yere uçarak giderdim. Ben bir kuş muyum? Değilim. Ama olsaydım uçardım. If kısmında past simple. Diğer tarafta ise would, could, might artı verb kullanılır. Bu yapı genellikle hayal kurarken, öneride bulunurken ya da gerçek dışı durumları ifade ederken kullanılır. Özneyi değiştirsen bile was yerine were tercih edilir. Özellikle resmi yani formal İngilizce'de. If I were you, I'd talk to him. Yani senin yerinde olsaydım onunla konuşurdum. Normalde aklımıza şey geliyor, değil mi? If I was you. Yani bunu konuşma İngilizcesinde veya filmlerde duyabilirsiniz. Hatta bazen şarkılarda da duyabilirsiniz. Ama dil bilgisi olarak if I were you, if she were here gibi kullanıyoruz. Şimdi size birkaç cümle vereceğim ve bu cümlelerde hatalar var. Bu hataları bulmanızı istiyor olacağım. If she studies more, she will pass the test. You would be healthier if you exercised regularly. If ice melts, water appears. If I were you, I would take the job. He will be late if he doesn't leave now. Şimdi size Türkçe cümleler vereceğim ve bunları İngilizceye çevirmenizi istiyor olacağım. If I were rich, I would travel the world. You make mistakes if you are not careful. If you pass the exam, I'll take you to dinner. If I knew English, I would get this job.
We won't go out if it's rainy. Gelin şimdi bu derste gördüğümüz bazı kelimelerin üzerinden geçelim. Run late, geç kalmak demek. Liam is always running late, no matter how early he wakes up. Liam ne kadar erken kalkarsa kalksın hep geç kalıyor. In a rush, aceleyle telaş içinde. He left the house in a rush and forgot his phone. Evi aceleyle terk etti ve telefonunu unuttu. Spill, sıvı ve benzeri yapılarda kullanıldığımızda dökmek demek. He spilled toothpaste on his shirt. Gömleğine diş macunu döktü. Madman, deli gibi, çılgınca, mecazi anlamda kullanılıyor. He ran down the street like a madman. Sokakta deli gibi koştu. Breathe heavily, derin derin nefes almak. Breathing heavily, he sat on a bench. Derin derin nefes alarak bir bankta oturdu. Mutter, mırıldanmak, homurdanmak. If I lived closer, I wouldn't have this problem, he muttered. Daha yakın yaşasam bu sorunu yaşamazdım, diye homurdandı. For once, bir kez olsun bu seferlik. If I had a bike, I'd be on time for once. Bir bisikletim olsaydı bir kez olsun zamanında giderdim. Make a decision, karar vermek. He made a decision while waiting for the next train. Bir sonraki treni beklerken bir karar verdi. Used, burada sıfat olarak ikinci el kullanılmış demek. He searched for used bikes near me. Yakınımda ikinci el bisikletler diye arattı. Sıra geldi shadowing, yani gölgeleme tekniğine. Shadowing tekniği telaffuzunuzu ve konuşma akıcılığınızı geliştirmek için harika bir yöntemdir. Ben size birkaç cümle okuyacağım. Dikkatle dinleyin ve sıra size geldiğinde yüksek sesle, bağırmanıza gerek yok ancak içinizden de söylemeyin, tekrar etmenizi istiyor olacağım. If she spoke more confidently, she'd impress the interviewers. If she spoke more confidently, she'd impress the interviewers. You feel better if you go for a short walk. You feel better if you go for a short walk. If I get the job, I'll treat you to dinner. If I get the job, I'll treat you to dinner. Your phone dies if you don't charge it. Your phone dies if you don't charge it. He wouldn't complain so much if he knew the truth.
He wouldn't complain so much if he knew the truth. If they finish work early, they might join us at the cafe. If they finish work early, they might join us at the cafe. I would visit Iceland if I had more money. I would visit Iceland if I had more money. Bugün en çok hangi bölüm faydalı oldu? Yorumlarda bizimle paylaş lütfen. Bu videoyu beğendiyseniz ve teşekkürler Cem Hocam demek istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her bir beğeni ve yorum benim daha fazla insana ulaşmamı ve daha çok insana yardımcı olmamı sağlıyor. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.